Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size çiftliğimi tanıtacağım. İlk videom ve e, bugün pazar günlerden. Pazartesi pazarımız var. Onun için mal yapacağız. Onları da size göstereceğiz. Şöyle göstereyim.
Bir.
Evet, şimdi de çiftliğimizi gezmeye başlayalım. Ee, çiftlik demeyelim, bahçelerimiz diyelim. Şöyle. Evet, şimdi e, ne gün ektik? Cuma günü ektiğimiz biberler. Şöyle. Bunlar yaza biber olacaklar. Ne biberi diye sorarsanız Charleston. Ee, biz bunları ekmedik. Olmadı. Hava sıcaklarından dolayı. Ee, sonra gittik aldık. Hazır aldık böyle kolilerde. Böyle şöyle. Şurada. Aşağıda bizim ektiğimiz, kendi ektiğimiz Charleston. Bunlar hazır Charleston. Bunlar da bizim ektiğimiz Charlestonlar. Şöyle küçükler bizimkiler. Biz çok ektik ama çok az oldu. Sıkıntı oldu işte bu sene. Şöyle. Bunlar bizimkiler. Daha küçükler zaten. Küçüklüğünden anlayabilirsiniz. Şöyle. Bunlar patlıcanlar. Şöyle top patlıcanlar. Ee, biz bunları yemek için aldık. Aslında pazarda isteyenler oluyor ama biz bunları yemek için aldık. Güzel oluyor diye. Bunlar kendi ürünümüz. Ee, kendi ürünümüz. Küçük seralarda tohum olarak alıyoruz, ekiyoruz. Bunlar ithal olduğu için tohumlamaları olmuyor. Alıyoruz tohumlarını hep. Ee, şöyle gidelim. Burası da bizim böyle. Böyle boş. Ama ekeceğiz inşallah bu sene. Ne ekeceğiz derseniz sivri biber ekeceğiz. Ee, kıl biber, sivri biber diyenler oluyor. Sizin orada ne derler bilemiyorum. Ama burası komple biber olacak. Şöyle. Ee, arkadaşlar damlama ve yağmurlama yapmıyoruz. Ee, yapacaktık aslında bu sene kolaylık olsun diye. Ama yetişmedi işte, iş, iş güç derken. Olmadı. Kısmet. Şöyle. Şurada da karpuzlarımız, baklamamız. Evet, şimdi de geldik karpuzlara. İkinci ürünümüz. Bu kavun. Karpuzlarımız aşağıda. Şöyle daha dün ektik. Şurada şey ilaçları bunlar. Ee, yanına sülük böcek falan gelmesin, ısırmasın, yemesin diye ilaç attık. Patateslenme olmasın diye kireç attık. Şöyle kavun. Bundan oraya kadar. Kavunumuz ve karpuzumuz, karpuzumuz az var. Çünkü e, yemek için. E, şunlar uzun karpuzlar. Bunlar şunlar uzun karpuzlar. E, bunlar da ithal karpuzlar. Bir de kavunumuz var burada. Bunları hep kendimiz kendi tohumu ayırıp kendimiz ektik böyle. Buna ilaç gelmemiş. Niye gelmemiş? Bilmiyorum.
Evet, şimdi üçüncü ürünümüz olarak baklaya geçiyoruz. Bakla bizim kendi ektiğimiz. E, tohum bırakamadık geçen sene. Şey aldık. Hazır aldık. E, geçen sene sonbahara doğru ektik işte. Burada biber vardı. Biber kalktıktan sonra hemen ekiverdik. Böyle. Arkadaşlar burası sizin mi derseniz burası bizim değil. Ama biz yapıyoruz yani. Bize yapın dediler. Biz yapıyoruz. Ama tabii bizim de yerlerimiz var. Seralarımız var. Şöyle gösterelim. Şöyle böyle. Şöyle şöyle. Nasıllar, güzeller mi? Bunları şimdi e, akşama doğru toplayacağız, satacağız. Yarın. Ve salı günü. Niye bakıyorsun? Şöyle şu tepedekiler, tepelere varlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama onları tohumluk bırakacağız. Baklayı çok sevdik. Çok güzel bir bakla. Onları tohumluk bırakacağız. Tepede. Görebiliyor musunuz? Tam bilmiyorum ama. Evet. Şimdi de bir sonraki ürünümüz, ürünümüz olan yazın toplayacağımız çok güzel bir bitki. Domates. Şöyle şuradan hemen domatese geçelim. Ne kadar tatlısın. Arkadaşlar bunları böyle yazın höpür höpür, hatır hatır, kutur kutur yiyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Şöyle biberlere basmaya yapayım. Yine görüyorsunuz her tarafta ilaçlar var. Ee, sülük yemesin, kırmasın diye. Kırarsa ne olur? Ee, büyür ama zor büyür. Ya da hiç büyümez. Öyle. Evet. Şimdi diğer bir ürünümüz olan domates. Yazın e, yazının gülü olan, çiçeği papatyası olan domates. Domates onlar değil bunlar. Aldanmayın. Şöyle bir güzel domates.
Bunlar domates arkadaşlar.
Şöyle yine ilaç var. Sülük kesmesin diye. Her zamanki gibi. Şöyle yukarı kadar. Yukarıda sırıklar var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama onları dikeceğiz arkadaşlar. Ee, saplayacağız. Bu şey olduğu için, sırık domatesi olduğu için saplayacağız. Yukarı doğru çıkacaklar. Bağlayacağız iple falan. Sonra çapalama falan yapacağız işte. Böyle. Şöyle hemen diğer bir ürünümüz, ürünümüz olan hemen fasulyeye geçelim. Kısa kısa anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, akşama kadar video çekeceğiz. E, daha size lahana toplatacağım. Bakla toplayacağız. Semiz toplayacağız filan. Biraz uzun olacak akşama kadar. Şöyle buradan geçiş yok. Birazcık bakabiliriz.
Arkadaşlar bunların çapalamaları olsun, sırık dikimleri olsun, hepsini göstermeye çalışacağım size. Ya benim ilk videom. Daha çok bir düşüncem yok ama olsun. Sıkıntı olmaz. İnşallah büyüyeceğiz. Evet. Şimdi sırıklarımız bunlar. Bu kısa bir sırık. Bu olmayabilir. İnce. Bunları böyle alıyoruz. Böyle direkt yanına saplıyoruz. Tabii böyle saplanmaz bunlar. Ne diyeyim? Hmm, böyle demir bir alet var. Sokuyoruz, çıkartıyoruz. Sokuyoruz, çıkartıyoruz. İçine de sonra sırık koyuyoruz. Kapatıyoruz. Bitti. Zaten bir yağmur yağıyor. Bundan sonra kuruyunca zaten kapanıyor. Ee, bunların sulamalarını nasıl yapıyoruz derseniz. Şurada harklar var. Şu harklar şöyle. Bunları çapalıyoruz. Böyle güzelce çapayla. Hark açmaya çalışıyoruz. Sonra bizim su motorumuz var. Deremiz var. Dereden ee, su geliyor. Şuradan hemen yapmaya çalışıyoruz işte. Böyle sular geçip gidiyor. Öyle. Tarla bizim derseniz tarla bizim değil. Yine bir arkadaşın. Ama bizim de tarlamız var. O da olsun. Ee, biz bizim değil ama bize yap dediler işte. Biz de yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bir tarlamız olan, yine bizim olmayan ama bizim yaptığımız tarla. Burada ne var? E, dolmalık var. Dolmalık biberler var. Charleston var. Öyle. Bunlar bizim ektiğimiz ürünler. Yukarıda da e, aldığımız ürünler var. Hepsini göstereceğiz yine. Şöyle. Şu aşağıya doğru geldiğimizde arkadaşlar kabaklarımız var. Bir fasulyemiz var. Hmm. Kabaklar şöyle. Ee, siyah kabak, beyaz kabak. Şöyle. Tam siyah kabak, beyaz kabak olduğunu bilmiyorum ama işte sıraya göre büyüyünce belli olacak, görürsünüz. Şöyle diğer bir güzelimiz. Şöyle fasulye. Güzel bir fasulye. Her sene ekiyoruz. Erken ekiyoruz arkadaşlar çünkü erken çıkması için. Şöyle. Yaza doğru zaten bunları toplayacağız. Tek tek şöyle.
Evet, şimdi diğer bir ürünümüz olan ürünümüz olan lahana, kara lahana diyebilirsiniz. Sizin orada ne diyorlar bilmiyorum ama kara lahana. Bunları topluyoruz. Pazara götürüyoruz. Pazarda satıyoruz. Şöyle tek tek topluyoruz. Şöyle. Şöyle. Büyüklerini, şöyle güzellerini. Şöyle. Demet yapıyoruz. İple bağlıyoruz. Böyle. Demetle bağlıyoruz. Sonra kasaya koyuyoruz. Yıkıyoruz filan. Ee, pazara gidiyor. Teker teker satıyoruz. Şöyle size ben demet halini de göstereyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Demet halinde.
Evet, demet halinde şöyle iple bağlıyoruz birleştirdikten sonra. Sonra kasaya koyuyoruz teker teker. Yıkıyoruz. Sonra pazara.
Şöyle bir evlere çek böyle. Çeviri de çek. Karşını da çek, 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 çek. Gülleri de çek, arkayı da çek.
Şöyle güllerimiz. Kırmızı kırmızı ne kadar güzel değil mi? Evet, şimdi geldik. Bu sefer kendi bahçelerimiz. Şöyle sera yaptık biz buralara. Daha iyi bitki oluyor diye. Bunlar roka. Rokamız. Şurada ileride fasulyelerimiz var. Ee, fasulyeleri şöyle gösterelim. Evet, şimdi bunlar ee, ne diyeyim? Fasulye. Ya fasulye de bunları biz viyol olarak ektik şöyle. Biz bunları böyle ekmiyorduk. İlk defa ektik. Güzel oldular.
Şöyle.
Şöyle. Şeyleri de dibinde böyle kalmışlar. Tohumları yine biz çıkarmadık. Aldık. Güzel oluyorlar. Viyolları ektik. Tohum gübresiyle. Gübreyi de alıyoruz. Normalde inek gübresiyle ekiyorduk. Direkt bahçeye ekiyorduk. Ama bu sene kıştan dolayı birazcık geç yaz oldu. Sıcaklar gelmedi işte. Böyle ektik. Böyle daha güzel oldu. Artık böyle ekeceğiz herhalde. Teker teker ektik şöyle. Sonra bunları diğer şey, daha önce gördüğünüz gibi geçtiğimiz tarladaki gibi toprağa ekeceğiz. Boş olan yerler işte.
Şöyle şunlar da diğer biberlerimiz. Hemen onları da göstereyim. Bunlar biber, şu ikisi domates. Şu biber şöyle kalını da göstereyim hatta. Ne biberi? Hı.
Marka göstermeyelim. <laughs> Şöyle gör.
Şöyle hemen al göster.
Şöyle şöyle bir şey.
Böyle alıyoruz zaten. İçinde beş yüz tane falan var. on gram. Ya da iki yüz elli tane mi var bunda? Böyle sonra böyle ekiyoruz. Sonra tek tek koparıyoruz. Aha bunun gibi ekiyoruz işte tek tek elimizle. Hep böyle oluyor zaten.
Şöyle arkadaşlar.
Böyle yapmazsak direkt toprağa ekiyoruz. Sulaması kolay olmuyor, zor oluyor. İşte dediğim gibi damlamaya geçecektik. Geçemedik bazı sıkıntılardan dolayı. Ama inşallah seneye damlama, yağmurlama yapacağız. Evet. Diğer bir ürün, diğer bir ürünümüz olan ne bu? Badem, hıyar, salatalık. Diye dediğiniz kadar değil işte bir şeyler. Yine bu sene yani daha önceden ekiyorduk böyle. İki sera. Hmm. Böyle ipleri asıyoruz büyüsün diye. Sonra böyle doluyoruz. Kendi zaten o dolanıyor. Hmm. Yere düşenleri şöyle kaldırıyoruz filan. Daha küçük küçük şeyler var. Nerede göremiyorum. Çekçikleri var. Şöyle küçük minik minik. Dediğim gibi tel çekiyoruz üstte. Sonra bunların sulamalarını, sulamalarını hortumla yapıyoruz. Hortum hemen şu kapının başında. Sıraya atıyoruz, sulanıyor. Sıraya atıyoruz, sulanıyor. Böyle iki sıra ekiyoruz. Böyle. Şu yan tarafta da semizimiz var. Yine bu.
Şimdi orayı da geçeceğiz.
Şöyle.
Bir.
Evet, şimdi geldik son ürünümüze. Semiz, namı değer semiz. Her sene ekiyoruz. Bol bol ekiyoruz. Bunlar daha olmadılar. Küçükler, minikler. Olunca teker teker toplayacağız. Aynı karalahana gibi demet yapacağız. Sandıklayacağız. Ee, yıkayacağız, ıslatacağız pazara. Şöyle gelin hemen size büyükleri de gö- göstereyim. Hatta bugün toplayacağız akşama doğru. Böyle buyurunuz. Kapaksız kalabilir, sıkıntı yok.
Evet, geldik şimdi baba yiğit olanlara. Şöyle. Şöyle hemen koparayım, bir şey olmaz. Şöyle büyük. Daha bunlar çok büyük değil de işte. Şöyle. Bunları bugün toplayacağız. Diğer videomda inşallah çekebilirsek onu da göstereceğim. Şöyle arkamızda yine hıyar, badem, salatalık var. İşte hangisi derseniz. Yine aynı şekilde bunlar daha büyük. Ama aynı zamanda ekildi. Toprağın kalitesindendir. Artık kim sürdüyse.
Kim sürdü?
Ben. <laughs> Ne güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Ben sürdüm. Ama olsun işte. Ben, kimin sürdüğü belli oluyor zaten. Hemen uzamış. Bak karşıma babam sürdü küçücük. Ben sürdüm büyük. Baba yiğit bunlar. Baba yiğit. Şöyle. Şunlar tuzaklarımız. Böcek tuzakları ziraat için.
Şöyle arkadaşlar tuzaklar. Burayı çok fazla göstermeme gerek yok. <laughs>
Böcek var. Başka hiçbir şey yok. Sinek, böcek. Şöyle. Hemen şurada yeni ektiğimiz. Belki geri göstereyim. Hah, çıkmışlar. Gelin. Şöyle. Hmm. Semiz. İlk ektik daha bu hafta yok bu hafta işte bu hafta ektik. Bir hafta falan oldu. Hemen çıktı. Sıcaktan dolayı. Serada çok güzel oluyor. Böyle. Hemen yanında da amcamların serası var. Aile olarak yapıyoruz. Ama ayrıldık. Yani o serayı da biz yapmıyoruz. Şöyle. Bu arada sera çok sıcak ya. Kurudu boğazım.
Evet.
Şöyle onları da diğer sıraya.
Bir daha söyler misin?
Kurudu boğazım.
Tamam.
Şöyle bir öncekinden kalan çıktı. Ya bir önceki semizden kalan çıktı. Evet arkadaşlar. Başladığımız yere geldik. Şöyle çift, çiftlik demeyeyim de bahçemizi tanıttık. Her yeri gezdirmeye çalıştık. Gezmediğimiz yerler oldu ama göstereceğim oraya da. Fideleri göstereceğim daha. Bu video kısa olsun. İlk videom kameraman şey kamera sıkıntısı telefondan çektim ama sıkıntı olmaz ya. Belki ilerlersek güzel bir kamera alırız. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç unutmayın. Zilleri açın. Görüşürüz.